Yorumlarınızı okuyorum. Part 1. Hangi takımlısın ve nerelisin? Öncelikle takım tutmuyorum. Ama Antepliyim. Şanslı olsaydın hangi ünlüyle video çekmek isterdin? Bayağı var. Mesela Enes Batur ama Enes Batur çok eskidi, yani YouTube bıraktı. Ve Gamze Karta, Feride Özdinç, Sıla Dündar, sonra Ahmet Can Dündar, Yağmur Beyoğlu, Tuğba Beyoğlu. Daha sayacaklarım çok şey var ama <laughs> video uzun sürer, o yüzden söylemeyeceğim. Bütün YouTuber'lar bence güzel. 1. En sevdiğin YouTuber kim? Feride Özdinç, Gamze Karta, bir sürü YouTuber'ı bayağı seviyorum. 2. Kaç yaşındasın? Benim sıradaki sorumuz işte söylediğim gibi. Bu konu biraz beni üzdü çünkü yaşın kaç diyorlar. Ya 9 ya da 10 diyorlar. Ama benim gerçek adım aslında 13 yaşındayım. Neyse, üzülmeyeyim de pozitif olmaya çalışacağım. Lütfen böyle şeyler yazmayın ve linçlemeyin. Nerede yaşıyorsun? Antep'te yaşıyorum. En çok kimi seviyorsun? Tabii ki de bu çok belli. İlk yukarıdaki Allah'ımız, tabii ki de ikincisi de Peygamber Efendimiz, Hazreti Ağalarımız ve sonra da aileme. 1. Nerede yaşıyorsun? Bunu söyledim, Antep'te. PUBG Mobile oynuyor musun veya Brawl Stars? 3 oyunlardan birini bile övüyorsan benimle vs at. PUBG mu? PUBG mi öyle bir şey bilmiyorum ama onu oynamıyorum ama Brawl Stars oynuyorum. Üzgünüm, hesabımın adını falan veremem çünkü bazı kişiler 3 kere hesabım çalındı, o yüzden. Kaç yıl ya da hafta içerisinde 1K abone olacağını düşünüyorsun? Öncelikle bence 1K olamayacağım. Çünkü çok az kişi var. Ama pozitif olmayı düşünüyorum. Yani 5-6 ay geçebilir.
Öncelikle bence
Neyse, görüşürüz jokilerim. Bye.